Arkadaşlar selamlar. Um, bu akşam biraz farklı yapacağız. Arka plan kullanmayacağım çünkü hala yetersiz ışık problemi var. Hala halledemedim. Eve gireli on beş dakika oldu. Um, bugün Çizgi Elektronik'ten yeni kartlar hakkında bilgi maili geldi. Um, aynen şu şekilde arkadaşlar iletiyorum size. Gelen e, Nvidia kartlar mining için bin altmışlar iki yüz elli beş dolar artı K D V artı yüzde on sekiz K D V ekleyip Türk parasına çevireceksiniz. E, Asus'un R X dört yüz yetmişi yine mining modeli iki yüz yetmiş beş dolar artı K D V. Altılı BioStar altı slotlu yüz dolar artı K D V artı Raidmax bin iki yüz watt P S U yüz kırk dokuz U S, e, Amerikan doları artı K D V olarak satılıyor. Um, önemli olan şu iki kart. Um, fiyatları bir tanesi işte aşağı yukarı bin yüz, öbürü de işte bin yüz altmışa falan geliyor. Um, kartlar üç ay garantili geliyor arkadaşlar. Yani sadece üç ay garantileri var. Um, ben pek sıcak bakmadım. Özellikle bu Asus'un P yüz altı altı G modeli. Normal, e, kartın, normal bin altmış kartın performansından hiçbir farkı yok. E, yirmi hash ve üç yüz yakın Sol S veriyor. Um, bunun değerleri hala bilinmiyor. Sordum, söylemiyorlar. Maksimum altı tane alabiliyorsunuz aynı anda. Ee, ilk ve ikinci parti siparişleri Temmuz ayının ilk iki haftası teslim edecektir. Bunlar bitmiş durumda, satılmış durumda. Üçüncü parti için sipariş alıyorlar. Ne zaman geleceği belli değil. Eğer istiyorsanız, ilgileniyorsanız şurada e-mail adresi var. mining at çizgi nokta com nokta tr'ye mail atıyorsunuz. Şu kadar kart istiyorum diye. Sizden ne istiyorlar? Ee, ön sipariş için mailde işte adet, cari bilgileriniz, fatura falan filan buradan zaten okuyabilirsiniz. Acelem var diyen bin yüz bin yüz elli lira çıkarırım paramı diyen, okey, ben düşündüm. Ama dediğim gibi kartların üç ay garantisi var. Yani Asus kendine bu kadar güveniyorsa mining için çıkardığı kartlara neden üç ay garanti veriyor onu düşünüyorum. Şurada bakın şu adresi kopyalayın. Bu direkt çizginin Google grubuna gider. Oraya kayıt olmak isterseniz, e, başvuruda bulunuyorsunuz. Gün içerisinde kaydınız kabul ediliyor. Orada istediğiniz her şeyi sorabiliyorsunuz. İşte forum tarzı bir şey kurmuşlar. Yararlı bilgiler var. Dediğim gibi fiyatlarda K D V, fiyat artı K D V şeklindedir. İşte iki yüz yetmiş beş dolar artı yüzde on sekiz eşittir. Türk lirasına çevireceksiniz. Bir bakın, yani şu anda altı kartlı sistem kursanız buradan bunları bin yüz bakayım.
iki yüz elli beş artı on sekiz eşittir üç yüz dolar çarpı üç nokta beş diyelim. Hani bin elli liraya bunlar gelse, ee, şu P yüz altı gelse, öbürü de iki yüz yetmiş beş artı on sekiz yüzde eşittir çarpı üç nokta beşte hesaplıyorum. Dolara bakın. bin yüz otuz beş lira. Yani ben bunları bin yüz altmış lira olarak hesaplamıştım. bin yüz altmış çarpı altı. Yani kartların altı tane kart alabiliyorsunuz maksimum. E, yedi bin liraya geliyor. Artı bunları işte yazanları alırsanız yüz artı on sekiz, yüz on sekiz dolar. altı bin dokuz yüz altmış. Dur şuradan ekleyeyim hemen. Hesap karışmasın. Ne dedik? yüz on sekiz dolar ekle. Ne yapıyor? dört yüz on dokuz lira. Artı dört yüz on dokuz artı yüz kırk dokuz yüz yetmiş beş dolar da bu yapıyor. Artı altı yüz yirmi beş. Yani şu anda çizgiden bu sistemi ön sipariş verip kurarsanız ne kadar performans verir kesinlikle bir yorum yapmayacağım. altı kartlı sistem, anakart artı bir tane bin iki yüz wattlık P S U sekiz bin dört liraya gelecek. Alacağınız maksimum altı karttan değer. Hadi Asus'un mining'inden, e, R X'ten otuza yakın alın. yüz seksen hash şeyler P yüz altı yirmi yirmi üçten fazla vermez. Yani siz hesabınızı kitabınızı yapın, değer mi değmez mi, aceleniz var mı yok mu ona göre çizginin şuraya mining at çizgi nokta com nokta tr'ye başvurup direkt ön sipariş verebilirsiniz. <coughs> Şu anlık vereceğim bilgi bunlar. Ee, ilgilenen varsa buradan e, direkt irtibata geçer ya da Google Group'tan irtibata geçer Niyazi Bey'le. Um, umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, yakın zamanda yeni videolarla tekrar görüşeceğiz. Kolay gelsin.